Sayın Başkanlar, değerli protokol, saygıdeğer basın mensupları, kıymetli konuklar, girişimciler, otomotiv dünyasının bugününe ve yarınına ilgi duyan ve sesimin ulaştığı herkese günaydın diyorum, iyi günler diliyorum. Bugün yirmi yedi Ekim iki bin yirmi, saatim onu sıfır sekiz geçiyor ve canlı yayında sizlerle birlikteliğimiz başlıyor. Ben Serdar Kuzuloğlu, sadece bir cümleyle kendimi tanıtayım, hatırlatayım. Ben bir gazeteciyim, teknoloji ve trendleri takip ediyorum yirmi beş yıldır ve davet edildiğim böylesi etkinliklerde ki e, bu içinde bulunduğumuz etkinliği de birkaç yıldır konuşmacı ve sunucu olarak takip etme, bizzat bir parçası olma ayrıcalığına kavuştum. E, böyle etkinliklerde hem sizler gibi bilgilerimi tazeliyorum hem de kendimce önemli bulduğum noktaların altını çizme fırsatı bularak bu sürece katkıda bulunmaya gayret ediyorum. E, O İ B'in düzenlediği bu e, şu anda iki bin yirmi e, buluşmasını gerçekleştirdiğimiz etkinlikte bu açıdan son derece e, besleyici oluyor. Teknoloji ve trendler demişken tabii bir noktanın altını çizmekte fayda var. Eskiden e, teknolojiyle kesiştiği noktada iki e, önemli değişimi e, vurgulamakta fayda görüyorum. E, bundan kısa bir zaman öncesine kadar e, bugünkü hayatımızdan farklı iki e, unsuru yaşıyorduk. Birincisi, teknolojiyi, e, bugünü ve yakın geleceği yaşamak için iş yerlerimize gidiyorduk. Çünkü e, teknoloji dediğimiz şey iş yerlerimizdeydi. Evlerimizde örneğin bilgisayarlar yoktu. Evlerimizdeki teknoloji daha çok böyle elektrikten nasibini alan ve en üst sınırını televizyonun oluşturduğu bir şeydi. Ama iş yerlerimizde işte bilgisayarlar vardı, sunucular vardı, yazıcılar vardı, vardı da vardı. Ee, ve bir anlamda e, otomotiv de benzer bir e, durumu takip ediyordu. Yani otomotiv de içine girdiğimizde teknolojiyi hissedebildiğimiz bir e, şeydi. Yani otomotiv dünyasının ürünleri e, geleceği koklayabildiğimiz e, bir referans noktasıydı. Daha sonra teknolojiyi yaşamak için evlerimize dönmeye başladık. Çok kısa bir zaman içerisinde gerçekleşti bu. Artık iş yerlerimizdeki teknoloji evlerimizde bireysel olarak ulaşabildiklerimizin gerisinde kalmıştı. Ve ilginç bir şekilde bu hızlı dönüşüme otomotiv sektörü uzun süre ayak uydurmakta gecikti. En basitinden şunu hatırlayın. Örneğin bugün adına müzik eğlence sistemi dediğimiz cihazları düşünün. Ya da navigasyon dediğimiz ve opsiyon listesinin en üst sıralarında en pahalı ulaşabileceğimiz ayrım olarak düşündüğünüz o bileşenler uzun süre bizim kendi kullandıklarımızın çok gerisinde kaldı. Ama bugün e, sektör içerisinde yaşanan hızlı gelişmeler ve rekabet sayesinde bugün artık otomotiv e, endüstrisini teknolojinin bir anlamda merkezinde bir endüstri olarak kabul ediyoruz. Geçtiğimiz yakın dönemde bilgisayar üreticileri, yazılım üreticileri, hatta cep telefonu üreticileri hayatımızda hangi boşluğu doldurmaya gayret ediyorsa bugün otomotiv sektörü ve onun bileşenleri aynı role e, aday durumda. Ve aynı sebepten dolayı bugün artık otomotiv şirketleri, otomotiv endüstrisi dediğimizde aklımıza teknoloji endüstrisi geliyor ve teknoloji endüstrisi de giderek, geleneksel teknoloji endüstrisi giderek otomotiv sektörü içerisinde kendisini var etmeye çalışıyor. Yani teknoloji şirketleri otomotiv şirketlerine, otomotiv şirketleri de teknoloji şirketlerine dönüyor. Bu kadar laf e, böyle kalabalığının ve kafa karıştırıcı cümlelerin ardında işte Türkiye'nin de esasında bu başlık altında en önemli sektörlerinden birinden söz ediyoruz. Hatta e, hani ihracat söz konusu olduğunda en önemlisi. Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği tarafından dokuzuncusu düzenleniyor e, bu iki bin yirmi itibariyle bu buluşmanın ve Türkiye'nin bel kemiğini oluşturan e, ve on dört yıldır üst üste ihracat şampiyonu olmayı başarmış ve hatta daha belgeli olarak konuşacak olursak Birleşmiş Milletler kayıtlarına göre dünyada yer alan yüz doksan üç ülkenin tamamına ihracat yapmayı başarmış bir endüstriden söz ediyoruz ve bu ihracat alanında tek koordinatör birliği olan e, Otomotiv İhracatçıları Birliği'nin e, bu içinde bulunduğumuz atmosferde e, ve ekonomik koşullar altında sadece üretim değil, aynı zamanda Ar-Ge, yenilik ve tasarım merkezi olarak da e, başarısını taçlandırdığını hepimiz şahitlik ettik. Bugünkü konuşmalarda eminim kendine de yer bulacak bu e, detaylar. E, O İ B'in ve Ticaret Bakanlığı'nın desteğiyle e, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin koordinatörlüğünde düzenleniyor bu etkinlik ve iki bin on iki yılından bu yana kesintisiz olarak her sene e, devam ediyor. İddiasını da koruyor. E, iddia sahiplerini de belirleyip e, tarihe bir anlamda kazandırıyor, onları sabitliyor. E, Otomotivin Geleceği Tasarım Yarışması bu anlayıştan hareketle dediğim gibi sekiz yılı geride bıraktı. Şimdi bir videomuz var. E, bu videomuzda geçtiğimiz sekiz yılda e, neler yaşandığını, e, nelerin kayda geçtiğini e, birlikte izleyeceğiz. Ardından tekrar birlikteyiz. Buyurun.
Evet, işte sekiz yılın birkaç saniyelik özeti bu şekildeydi. İzlerken e, kendimin de bir parçası olduğum yılları hatırladım ve özlemle, hasretle andım. E, malum bu yılın e, ve görünen o ki birazcık daha e, uzayacak bir sürecin e, gerektirdiği şartlar dolayısıyla bu yılki etkinliğimizi internet üzerinden gerçekleştiriyoruz. Bu hiçbirimiz için kolay değil. İnternetin kendine has şartlarının teknik sıkıntıları ve olası problemlerini bir yana bırakacak olursak, sizleri kanlı canlı görememenin, böyle sizlerin nabzını tutamamanın, aynı salonda aynı heyecanı paylaşamamanın getirdiği bir sıkıntı da yok değil. Ben küçük bir kameraya bakarak ve beni izlediğinizi, dinlediğinizi, ilgilendiğinizi düşünerek konuşuyorum. Sizlerin orada olduğunuzu varsayıyorum. Sizler de muhtemelen irili ufaklı ekranlara bakarak takip ediyorsunuz. Gönül isterdi ki bu geçtiğimiz sekiz senede olduğu gibi görkemli salonlarda bu titiz çabamızı, ki online olunca bizim tarafımızda hiçbir şey değişmiyor. Aynı gayreti, aynı emeği, titizliği gösteriyoruz. Hem sizlere aktarırken hem de hazırlığında, buna şüpheniz olmasın. E, gönül isterdi ki e, eski fiziki şartlarımızda olalım ve sizlerle bu heyecanı aynı salon içerisinde paylaşalım. Ne yazık ki bu mümkün e, değil. E, Covid on dokuz bizi böylesi şartlara mahkum kıldı. E, belki bu işte otomotiv endüstrisi adına üstesinden gelinecek bir engel olarak ve hatıralarımızda umarım ileride soluklaşan bir anıya dönüşecek bir detay olarak kayıtlara geçsin. Eğer ki bunlar yaşanmasaydı biz bu heyecanı Uludağ Üniversitesi'nde gerçekleştirecektik ve Uludağ Üniversitesi'nin salonunda yaşayacaktık. Ama Uludağ Üniversitesi yerinde duruyor. Bizler hala hayattayız. Sizler oradasınız. İlgimiz, hevesimiz, iddialarımız devam ediyor. Eminim o günlere e, yeniden döneceğiz. Birlikte e, Birbirimizi görerek, heyecanımızı yaşayarak, birbirimizi böyle fiziken kutlayarak e, tekrar e, etkinliklerimizi gerçekleştireceğiz. Şimdi bu etkinlikten bahsetmişken e, bir kısaca detaydan da bahsetmekte fayda var. Şimdi bu uzun bir gün olacak. E, şöyle önümdeki programa bakıyorum. Eğer bir aksilik olmazsa saat on yedide bitireceğiz. Saat onda başladık. yedi saatlik bir canlı yayından söz ediyoruz. Ben şöyle biraz bilgilerimi de tazelemek adına baktım. Şimdi aklıma tabii böyle uzun deyince, uzun yayın deyince ünlü yönetmen James Cameron'ın imzalı imzasını taşıyan iki yapım aklıma geldi. Bir tanesi Titanic filmi, bin dokuz yüz doksan yedide çekilmiş Titanic filmi. Yaklaşık olarak böyle üç saatlik falan bir süreye denk geliyordu. Ee, başrollerinde Leonardo DiCaprio, işte Kate Winslet, Billy Zane falan oynuyor e, ve iki yüz milyon dolarlık bütçeye sahip. E, Avatar filmine baktığımızda o da e, iki bin dokuz yılında vizyona girdi. iki yüz otuz yedi milyon dolarlık bütçeye sahip ve yaklaşık işte iki buçuk saat falan sürüyor. E, tabii bizim bu kadar bütçemiz ve böyle bir e, kadromuz yok. Birbirinden değerli konukları ağırlayacağız. Ben de burada sizlerle birlikte olacağım ama yedi saat iddialı bir zaman. E, bütün bu zaman dilimini anlamlı hale getirebilmek için de e, biz içeriğimizi kullandık ve e, bu içeriği anlamlı hale ve bugünü anlatır hale, yarına yönelik de ipuçları verebilir halde e, tutmaya çalışacağız. E, bugün bu online platformda hem proje ve tasarımları inceleyeceğiz hem de bilim ve iş dünyasından yetkin, kendi alanında önemli çalışmalara, projelere imza atmış Türkiye ve dünyadan isimleri ağırlayacağız e, ve takip etmeye çalışacağız. Bu sektörde ne oluyor? Yakın gelecekte e, nerelere e, bakıyor bu sektör? E, ve bir anlamda bilginin sınırlarının genişlediği yerlere birlikte kanat açmaya çalışacağız. E, tabii ki bu organizasyonun esas e, düzenlenme sebebi e, geleceğin tasarım yarışması ve bu tasarım yarışmasında jürinin çabasıyla on adet finaliste indirilmiş e, kısa listeyi birlikte izleyeceğiz. Dolayısıyla iki bin yirmi itibarıyla Türkiye'de otomotiv sektörünün geleceğinde iddia sahibi olacak on fikre bakacağız. on altı otuzda da e, bu on dört otuzda izleyeceğiz bir kayma olmazsa bu on projeyi, eğer yine kayma olmazsa on altı otuz civarında değerli jürimizin seçeceği ve günün kazananı olacak beş projeyi öğreneceğiz. Ödüllerini takdim edeceğiz. Ödüller efendim görmüş olduğunuz gibi benim elimde hepsi. Burada bu çekleri sahipleriyle buluşturmak için ben de sabırsızlanıyorum o zamana gelinceye kadar. Bakalım neler yaşayacağız.
Dediğim gibi bu, bu yıl dokuzuncusunu düzenliyoruz Otomotivin Geleceği Tasarım Yarışması'nın. E, ve e, yine bir gelenek olarak da e, kayıtlarımıza geçelim. Kazanan projelere İstanbul Teknik Üniversitesi Arı Teknokent e, bir kuluçka hakkı veriyor ve bu kapsamda e, fiziki ihtiyaçlarını hem de e, kendilerine yönelik e, bu rehberlik ihtiyaçlarını da üstleniyorlar. Bu da en az e, Otomotiv İhracatçıları Birliği'nin kendi katkıları, çabaları kadar anlamlı. Kendilerine de teşekkür edelim. Şimdi bu kadar söz etmişken geçmişten bu dokuz yıl boyunca neler yaşanmış, neler yapılmış, e, bununla da ilgili bir kısa filmimiz var. Onu izleyelim, ardından açılış konuşmalarına geçelim. Buyurun.
Otomotiv endüstrisi on dört yıldır Türkiye ihracatının lokomotifi konumunda. Bu endüstrinin ihracattaki tek temsilcisi ise Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği. Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği, otomotivde geleceği yakalamak ve ekosistemi geliştirmek için bu yıl Otomotivin Geleceği Tasarım Yarışması'nın dokuzuncusunu düzenliyor. iki bin on iki iki bin on dokuz yılları arasında düzenlenen yarışmalara dört bin yirmi beş proje girişimci olabilmek ve ödül alabilmek için başvuru yaptı. Bu projelerden yüz ikisi dereceye girerek toplamda beş yüz elli beş bin Amerikan doları tutarında destekten yararlanmaya hak kazandı. Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği ve İTÜ Çekirdek arasında yapılan anlaşmayla yarışmalar sonrası kuluçka hakkı da kazanan bu girişimciler yine bu dönemde toplamda altı milyon Amerikan doları civarında yatırım aldı. Kuluçka dönemindeki bu girişimcilerin elde ettikleri ciro sekiz milyon altı yüz bin Amerikan dolarını bulurken şirket değerlemeleri de kırk yedi milyon Amerikan dolarına ulaştı. Aralarında girişimcilerin, öğrencilerin, akademisyenlerin, sanayi ve otomotiv teknoloji meraklılarının da bulunduğu on iki bin katılımcı, Otomotivin Geleceği Tasarım Yarışması ödüllerinin dağıtımında düzenlenen etkinliklere katıldı. Katılımcılarımız birbirinden değerli konuşmacıları, panelistleri dinleme ve geleceğe dair meraklarını perçinleme fırsatı buldu. Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği, otomotivin bugün ve yarınında söz sahibi olmaya devam edecek.